Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oy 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 ay ay ay.
Evet, teleferik turuna başlıyoruz.
Dikkat et, otur oraya, otur. Hepimiz bir tarafa ağırlık vermeyelim, dikkat edin.
Ya ya ya.
Amine sakın kapıya yaklaşma Amine.
Küçük hanım.
Anam. Oy. Misia, Misia.
<laughs>
Misia.
Buradan hiçbir yer gözükmüyor. Şöyle bakalım.
Anam.
Evet, teleferik turu başladı.
Evet.
Ordu'nun teleferik istasyonundan bindik. Aşağıdan yukarıya gelmiştik. Şimdi yukarıdan aşağıya iniyoruz. Yukarılarda gezilecek yerleri gezdik. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz.
Yo yo.
Gelip gezip binip eğlenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Anam. Açıyor.
Yaklaşık dört beş dakika kadar falan sürüyor.
Bir, iki,
Gelirken o kadar sürdü de giderken bayır aşağı gidiyoruz. Belki daha hızlı gideriz.
üç.
Hemen yan tarafında şu yamacın olduğu yerden ee, paraşütçü arkadaşlar uçuyor.
Anam.
Şu an havada paraşüt olan yok ama çok hızlı gidiyorlar. Aşağıda bir gemi var.
Oy.
Sakiniz. Uuu, bir tane daha geçti. Aymine yeşil bir tane teleferik geliyor babacığım.
Hı, tamam.
Bak.
Nerede?
İşte burada. Yeşil bir tane geliyor. Ama boş.
Evet.
Bak içinde kimse yok.
Evet.
Boştu o. Aşağıda sarı geliyor. Onun arkasında kırmızı var. Paraşütle atlayanlar yok herhalde. Paraşütle atlayanlar da şu kısma iniyor arkadaşlar. Şuradaki bulunan boş araziye iniyorlar. Sahil boyuna. Orası onlar için inmek için ideal bir yer. Şu anda atlamış. Ha, bir tane var yukarıda. İşte şuradan göstermeye çalışayım. Bir kişi atlamış buradan. Camları çok çizmişler. Camları zoomluyor. Gözden kayboldu. Basınç yaptı kulaklarım ya.
Çok iyi ya. Sadece direklerdeki e, ek yerlerinden geçerken balans yapıyor o kadar. Evet, şimdi balans yapacak. Evet. Yüksekliğimiz de bayağı var.
Anam. Bir şey yapayım.
Şurada Ordu'nun stadyumu var. İleride de kapalı stadyum var. Gemi mi?
Hı?
Evet babacığım, gemi var orada bak, kocaman. Vay be. Sen gemiden korkuyor musun Almina?
Hayır.
Korkmuyor musun? Gemiye de bindireyim mi seni?
Korkmuyorum. Evet.
Tamam.
Bak oradaki cimi çok uzak ama bizden.
İşte şu taraflar, geldiğimiz yerler. Çok güzel. Yukarısı.
Kayıp.
Aşağısı. Bir teleferik daha geliyor. Çok yüksekteyiz.
Anam bir şey yapayım.
Bak arabayı park ettiğimiz yer neredeydi? İşte burada. Arabayı park ettiğimiz yer bak burası.
Evet.
Bir de araba da orada duruyor. Çekmemişler. <laughs> Şimdi aşağıdan orasını nasıl bulacağız? Yukarıdan bulduk da. Stadyuma geldik. Stadyumun yanından geçiyoruz. Çok güzelmiş ya.
Benim istediğim pembe.
Şu çelik halatın kalınlığına bakar mısın?
Pembe teyze.
Neredeyse bacağım kalınlığında. Kopar mı ya?
Pembe teyze.
Şöyle binalara uçar pozisyondan bakıyoruz.
Teyze.
Adamlar çatıya bile tabela koymuş ya. Teba.
Bismillah. Kırmızı bakayım.
Ara sokaklar.
Hmm.
Evet, eski cami.
Vay. Vay.
Amine sallanma, teleferik sallanıyor kızım.
Şu anda düşeyim.
Düşeriz tabi. <laughs>
Anam.
Oo, trafik burada pert olmuş.
Canım. Sağa sola pek fazla sallanma.
Oo.
Trafik burada pert olmuş. Bakın. Ne olmuş? Oradan oraya geçmeye çalışmışlar ama geçememişler.
Burası teleferik için geldiğiniz zaman e, arabanızı park edebileceğiniz yer. Biz burayı görmedik. Ara sokağa girdik mecburen. Şurada eski bir yapı var. Yıkılmış. Limanmış herhalde ya da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evet, sahil boyu burası. Evet, Gezi Parkı'nın, Atatürk heykelinin olduğu yerden geçiyoruz. Ne oldu, korktun mu Almina?
Hayır.
İniyoruz şimdi, hazır olun.
Koşun oyun hayamisiya. Baba yukarıda bir şey var sanki.
Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Şimdiden kendinize hoşça kalın. İyi gezmeler.